Herkese günaydın. Ben Latte. Bugün ben uyandırayım dedim sizi. Videoyu ben başlatayım dedim. Anne. Herkese günaydınlar. Videomuza hoş geldiniz. Bizler uyandık. Ne yapıyoruz? Hala keyif yapıyoruz ama. Öyle oturduk televizyonun karşısına. Bu koltuğa çok oturuyor. Genelde hep bu televizyonun karşısındaki koltuğu seçiyor hanımefendi. Ve burada televizyon bakıyor. Dışarıda kuşlar uçuyor, onlara bakıyor. Her yeri buradan böyle kontrol altında tutmaya çalışıyor. Böyle camı açtığımızda sinek falan girdiğinde tabii bizim ev, eve sinek girmesi ne mümkün. Hemen onu avlıyor. Böyle benim kızım, çok akıllı bu kızım benim. Biz de artık kahvaltımızı yapalım ve günümüze başlayalım. Kendime yulaf yapıyorum kahvaltı için. İçinde sadece tarçın var. Artık süt de kullanmıyorum onun için. Suyla yapıyorum yulafı. E gene güzel oluyor. Yani sütten bir tık, süt bir tık daha iyi oluyordu da sütü de bıraktım bunda. Ne kadar kalorisi düşük o kadar iyi. <laughs> Kurabiyeleri yiyip yiyip sonra da yulaf lapası yemek de ne bileyim işte ben. Güzel bir şişsinler şimdi. Bir taraftan da çayım demleniyor. Hatta çayı e, taşırdım suları <laughs> o ocakta. Neyse onu da kahvaltıdan sonra silerim. Kahvaltımızı yaptık. E, sular akmıyor. Bulaşıkları da makineye yerleştirdim. <laughs> Oturdum. Su akmayınca sanki böyle işleri yapasım gelmiyormuş gibi hissettim. Hem de Müge Anlı'yı seyrediyorum. Ondan sonra belki gelir, saat kaça geliyor? on bire geliyor. Ondan sonra bakacağız bakalım ne yapacağımıza. Oturduk yerde canım bir kahve istedi. Hiç keyfimi bozmadan hemen kahvemi yapayım içeyim dedim. Şöyle mis gibi de kokuta kokuta gidiyorum. Müge Anlı devam tabii ki. Şimdi bana afiyet olsun. Birkaç bir şey almak için dışarı çıktım. Hava biraz kapalıymış. Hemen onları aldıktan sonra eve geri döneceğim. Ondan sonra işlerime başlarım artık. Henüz öğlen oldu ama ben hala işime gücüme başlayamadım maalesef. Şimdi onları alayım, hızlı hızlı döneyim eve.
Geldik eve. Hiç ummadığım da bir şey aldım. Kendime bir tane yaz için kot aldım. Geçen sene hiç kendime kot pantolon almamıştım. Zaten evden çıkmıyoruz falan diye düşünmüştüm. Yeterince de kotum <laughs> var zaten de. Neyse bir tane kot beğendim. Onu aldım. Şimdi geldim orada denemek, giyme yapmak yasak. Eve de çok uzak değil diye aldım geldim. Etiketini hiç çıkarmadan. Kotu denedim şimdi. Oldu. Ee, artık yıkamaya atabilirim. Göstereyim hemen size de. Şöyle mavi bir kot. Şu etiketini görmeyin tabi. <laughs> Ee, biraz düşük bel. Tam orta bel değil ama çok da düşük bir bel değil. Şöyle uzun boyu değil. Şöyle değişik bir dikişleri var. Çapraz geliyor. Şöyle görüldüğü gibi kendime bir kot aldım. İyi iyi. Şimdi tabii bu kazakla bakmayın. <laughs> Tişörtlerle gayet güzel durur o. Tamamdır. Çıkartayım etiketini, bir yıkamaya atarım artık. <laughs> Bugün, bugün nasıl bir gün geçirdiğimi hiç algılayamadım. Akşam olmak üzere ya, saat üç buçuk oldu. Bir tepsi patates kızartacağım. Nedense canlar patates istemiş. Şimdi onun için girdim mutfağa. Daha ocağı silememiştim zaten. Ocak silinik değilken. Hemen kızartayım. Ondan sonra da ocağımı silerim. Yağmur başladı. Biz eve geldik, hemen yağmur başladı. İyi oldu. Yani dışarıdayken yağmura yakalanmadık ama yakalanacağız zannettik. Şöyle bir iki damla damlamıştı. Gerisi gelmemişti, durmuştu. Gerçi yakın yerdeydik ama olsun. Sonra o kotu alacağız diye biraz ileriye gitmiştik. O kotu aldığıma da sevindim. Geçen sene hiç kendime kot almamıştım. Kot almayı bırak, pantolon almamıştım ben geçen sene kendime. Hatta evde bayağı da elediğim kotlarım olmuştu. Daha önceki bir vloglarda e, bahsetmiştim. Hatta göstermiştim. Beraber düzenlemiştik. Ama uzunca zamandır kendime pantolon almıyordum. Bir tane aldık bakalım. Şu iki senedir daha çok eşofman giyiyoruz ya. Patatesler de fazla girintili çıkıntılı. Bir tane daha soyayım yeterli.
Suya bırakacağım şimdi onları. Yıkadıktan sonra. Sonra ne yapacağım? Tuz, karbonat ve un üzerine serpeceğim. Öyle kızartacağım. Öyle kızartıyorum patatesi. Daha çıtır olsun diye. Yine öyle kızartacağım. Şunları güzelce yıkayayım artık. Bir tepsi patatesi kızarttım ocak yağı içinde. Şimdi ocağımı da sileceğim. Diğer yemeklerimi de halledeyim ve yemeğimizi yiyelim.
Yemekten sonra şöyle, ay <laughs> yüzüm görünmüyormuş. Yemekten sonra şöyle şeye çıktım. Yürüyüşe çıkayım dedim. Bir soğumuş hava, bir soğumuş hava. Geri döndüm. Hemen polarlarımı <laughs> giydim üstüme. Şu dantelim mutfak masamın. Şu anda başka bir örtü var. Ütü yapamadığım için kaç gündür seremedim. Ha dedim sadece bunun için ütüyü açmayayım ama baktım ütü de çıkmıyor. Zaten ütü hiç biriktirmem de. Onu dedim bir ütüleyeyim, yerine sereyim. Çayımı da koydum ocağa. Şimdi suyu kaynamıştı, demledim. Şurada da Yeliz bana bir tane runner örmüştü. <clears throat> Runner nereden çıktı? Supla. Ona da bir ütü basayım. Bunu annem ta benim çeyizimde örmüştü bana. Çok kullanmamıştım ama burada kullanmayı seviyorum şimdi bu mutfağımda. Bir de dantellere şimdiden daha böyle bir merakım sardı. Bir ara hiç sevmiyordum evde dantel. Ama bazı danteller hoşuma gidiyor şu anda. Demek insanın e, zevkleri zamanla değişebiliyor. İşte bunun da böyle şeyi var ya. Kumaşın üzerine ya dantel. Ütü derdi var. Çok da çabuk kirleniyor beyaz. Üzerinde P V C örtü var. Şuraya da köşeye de bir tane şey açılmış. Böyle English Home tarzında bir yer açılmış. Madame Coco'ya benziyor. Yani onlara benzer bir yer açmışlar. Yeni yerleştiriyorlardı. Gezemedim. Bir dahakine artık sizle gezeriz içine. Şöyle bir baktım. Hemen sokağın başındaydı. Aa dedim üşüyeceğim ben. Benim kulaklarım çok hassas. Şapkalı bir şey yoktu üstümde. Hemen geldim üstüme başıma değiştirdim. Dedim Emine otur oturduğun yerde ev içerisinde. Sıcacık sıcacık. Evet, zor bir örtüydü. Şuna da şöyle bir basayım. Tersinden. Kullanırım. Elimizde böyle ipler oldukça yapıyoruz arada bir. Güzel olmuş ama bakın ütülenince ne kadar güzel çıktı meydana.
Şu da bitmedi de olacak mı diye şuna da bir basayım. İpleri falan temizlenmedi daha. Ezdirdiğime bakmayın, özellikle basıyorum ezmesi için. Çünkü ezik daha güzel duruyor bunlarda. Evet. Tamamdır. Ütümü kapatabilirim artık. O soğusun. Ben de mutfak masamın örtüsünü sereyim. Şunu da kaldırayım. Ondan sonra karşınıza gelelim. Masa örtüm de masadaki yerini aldı. Benim de çayım demlendi. Ama şimdi ne yapıyorum çayın yanına? Tabii ki biraz mısır patlatıyorum. Kurabiyem de var karşıda. Dün yapmıştım. Yeterince ondan da var. Ne güzel. Şimdi bu şu görüntü harika. Bunu seyretmeyi çok seviyorum. Bakar mısınız? Ne güzel. İnsanı rahatlatıyor. Saçma gelebilir ama ne kadar güzel patlıyorlar. Aşağıdaki marketten almıştım. Ee, güzel patlıyor demişti kız. Satan şey, e, kasadaki kız. Çok almamıştım. Test edeyim ne olur ne olmaz diye. Ama gayet güzel patlıyorlarmış. Devamını alırım artık. Mısırlarımız patladı, kurabiyemiz hazır, çayımız bardaktaki yerini aldı. Ne kaldı bana? Videomu sonlandırmak kaldı. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.